Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sanal dünyanın kullanıcılarına program yükleyerek para kazanmak özel bir parazit sorun yoksa caizdir. Bir cihazı bilgisayara yaklaştırıp o cihazdan ona şunu yükle diye talimat verdikten sonra karşılığında 100 lira almak ya da internet ortamında birisine şu programı yollayıp mesela bilgisayarını hızlandırıcı bir program Yahutta da filan virüs programını internet üzerinden gönderip onun karşılığında para kazanmak helaldir. Bu sorun nerede ortaya çıkar? Bu işlem haram olan bir şeye hizmet ediyorsa veyahut da telif hakkı olan bir şey çalıntı olarak başkasına satılıyorsa bu caiz değildir. Şu denebilir, hani olmayan bir şeyi satmak caiz değil ya, bu üfürük gibi kablosuz bilgisayardan gelip programa yerleşiyor ve bilgisayarı hızlandırıyor. Ortada bir şey yok ki denemez. Elle tutulur bir şey yok ama frekans da olsa bu bilgisayara bir aktarım yapılıyor. Dolayısıyla program yükleyerek program üzerinden para kazanmakta eğer programda helallik haramlık sorunu yoksa, kul hakkı diye bir endişe yoksa sıkıntı yoktur, caizdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.